Son durağımız burası. Günüm buranın temizliğine geçer. Yani isteksiz değilim. İçimden geliyor benim bu. Onun için ben hiç acınmıyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Cenab-ı Allah beni buraya adamış, ben de buraya adadım kendimi. Babam rahmetli buralarda kavak vardı. Kavakları sulardı, içinin otlarını sağını solunu. Ondan bana miras kaldı işte. İlk başlangıcım şu belme. Şu belmeyi sonradan yapıldı bizim şura. Oraya bir kereste mereste getirdiler dilme. Onları taşımayla başladı. Ondan sonra bir başladım. Bacak da sakattı zaten. Bir başladım onunla. Aldım elime süpürgeyi. Dün bugün gibi ben de yılın nasıl geçtiğini ben de bilemedim. 26. seneye devroluyor. Çok rüzgarlı olsa da dahi bu çamların dikenleri döküldüğü müddetçe yine o rüzgarda gene süpürür temizlerim ben. Bende hiç şeylik, bıkkınlık yok. Çarşıdan gelirken gece saat 12'de buzluydu ortalık. Ayağım bir kaydı, düştüm. Filcan kemiği kırıldı. Tamam, ondan sonra protez taktılar. Bu golda düştük, kırıldı. Gümüş platin taktılar. Hiç zor olmuyor, Allah'a şükürler olsun. Cenab-ı Allah kolaylığını veriyor onun. Ömrüm yettiği kadar. Cenab-ı Allah yeter artık bu kadar dedi mi tamam, iş biter. Ben bırakıyorum ya, şunu yapacağım, bunu yapacağım diyemem.
Sen kendini buraya adadın yani.
Tamam, başka yok. Benim son çıkışım bura. Hatta bana çocuklar da dedi bırakıver artık diye. Ben dedim ki aleykümselam. Ben bu dünyayla ilişkiyi kestim, bana karışmayın dedim ben. Benim şimdi elinizi öper bir torunum var, Batuhan. Bana dedi dede Allah gecinden versin. Sen ölürsen senin yerine ben devam ederim dedi. Allah razı olsun torunum dedim ben.
İyi misin?
İyi Allah'a şükür.
Allah'ım iyilik versin. Ne yaptın? Nasıl oldun? Hastalığın iyi mi?
İyi Allah'a şükür. Şimdilik iyi.
Allah'ım şifalar versin. Evet.
Bizim cami Bardakçı helak olur.
Vallahi doğru. Her yönünden Bardakçı Camisi'ne bakıyor.
Vallahi bak ben saklamıyorum Mehmet Hocam.
Teşekkürler, sağ ol. Allah hatırını yapsın. Sağ ol. Sen bizim veli nimetimizsin.
Tabii tabii.
Amin cümlemizde.
Sen
Çeksinler çek. Selim abi senin enişte mi?
Abimin eniştesi olur.
Orhandaki bacın oluyor. Tamam bak. Yani Şeyhümarlara zenginlik dışarı çıkmaz.